Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni canlılar aldık. Elma salyangozu ile iki tane çöpçü aldım. Bu akvaryum için. Şu şekilde. Şimdi bu canlıları akvaryuma ekleyeceğiz, koyacağız. Hem de size göstermek istedim. Akvaryuma nasıl yeni bir canlı aldığınız zaman nasıl akvaryuma koyarsınız. Nasıl aşılarsınız falan. Ben şimdi öncesinde poşetlerini suyun üstüne koydum. Su ısısını dengeledim. Oraları çekemedim. Siz ilk başta aldığınız zaman canlıyı eve getirdiğiniz zaman poşetini açmadan direkt suyun üstüne koyuyorsunuz. Poşetin akvaryumun içine atıyorsunuz poşetle birlikte. Orada bir su ısısı dengeleniyor. Bir 10 dakika 15 dakika bekledikten sonra su ısısı dengelendikten sonra böyle temiz bir kaba hayvanları alıyorsunuz. Biraz da suyundan alıyorsunuz bu şekilde şuraya kadar, işte sizin kabınızın boyutuna göre. Ondan sonra şöyle bir hortuma ihtiyacınız var. Hava hortumuna. Bunu bulamadım. Vanam vardı aslında ama vanayı bulamadım. Bunu kendim yaptım şeyden. Check valve mi diyorlar, ne diyorlar buna? Şu ucunu az bir şey erittim. İşimi görüyor şu anlık. Bu şekilde kendi akvaryumumuzdan bu hortumla sayesinde bu canlıları aldığımız temiz kabın içine damla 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 su aşılayacağız. Bu çok önemli. Balıkların akvaryum suyuna alışmaları için, bakteri kültürüne, o suya alışabilmeleri için çok önemli. Bunu yapmamız gerekiyor. Direkt akvaryuma getirip balıkları koymayın sakın. Önce bu işlemleri yapmamız gerekiyor. Şimdi ben tek tek yavaş yavaş hepsini göstereceğim. Nasıl yeni balık eklersiniz akvaryuma aldığınız zaman. Şimdi şöyle bir hortuma ihtiyacınız var dediğim gibi. Bunun bir ucunu akvaryuma sokuyoruz şu şekilde. Diğer ucunu da buraya. Sokmadan önce buradan biraz su çekmemiz gerekiyor. Ben şimdi ayarladım şöyle. Damla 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 damla. Şu hızlarda ortalama, bir tık daha hızlı olabilir. Ya da bu hızlar iyi. Bu şekilde bir 15-20 dakika kendi akvaryumumuzdan canlıları koyduğumuz kabın içerisine su aşılıyoruz. Ki bizim akvaryumumuzdaki su dengesine, su bakterisine, o akvaryumumuzdaki asit dengesine alışabilsinler. Bu şekilde 15 dakika Bu şekilde 15 dakika aşılama yaptıktan sonra canlılarımızı alıp akvaryuma koyacağız. Ama tabii ki de suyla birlikte değil, onu da göstereceğim. 15 dakika sonra geçsin biraz. Bir de şöyle diğer akvaryumdaki iki tane mos balı şöyle 4, 5, 6 parçaya böldüm. Onları da buraya attım. Çok güzel oldular. Hem çoğaltmış olduk hem bu akvaryuma da koymuş olduk. Güzel oldu. Bakalım şimdi buraya iki çöpçü, 3 tane de elma salyangozu aldım. Katil salyangoz, Helena salyangozu bulamadım. Varmış ama yetişemedim. Bitmiş hemen. Şu an sanırım Türkiye'ye kabuklu canlıların girişi yasakmış sanırım. Öyle de söylediler ama ne zaman gelir ne bilmiyorum. Gene araştıracağım. Başka bir yerden bulacağım olmazsa. Bir de vatoz da yokmuş. Vatoz da aradım ama vatoz da bulamadım. Ama birkaç gün içerisinde gene alacağım katil salyangozla vatoz almak istiyorum. Bu çöpçüleri de şimdilik buraya koyuyorum. Şimdilik burada takılsınlar. Biraz boylansınlar. Kendilerine gelsinler bir süre. Karides aldıktan sonra sarı ateş karides alacağım. Biraz bu suda otursun. Bir kültür, bakteri kültürü otursun. Akvaryum tamamen otursun. Bakteri döngüsü. Bakteri döngüsü de oturduktan sonra karides alacağım. Karides aldığım zaman buradaki çöpçüleri diğer akvaryuma geçireceğim. Birkaç tane daha çöpçü alacağım. Pigme çöpçü alacaktım ama pigme çöpçü bulamıyorum. Yani var ama bana çok uzak orası. Gitmek de istemiyorum açıkçası. O yüzden normal çöpçü alacağım. İki tane de albino falan alırız. Ya da panda. Ya da belki tekrar bunun aynı cinsten alırım. Dediğim gibi bir de vatoz alacağım. İleriki zamanlarda, bu hafta içi olabilir. Bir de diğer akvaryuma da ufak bir bitki aldım. 5 kök falan aldım. Çok almadım. Bitkiyi başka yerden alacağım. O yüzden oradan gördüm. Görmüşken alayım dedim bir 5 kök. Normalde bu akvaryuma da koyacaktım. Birkaç kök, bir kök, iki kök. Ama sonra dedim çok kalabalık oluyor. Bu kadar yeter. Zaten Java moslarım var. Moslar biraz daha büyüsün. Bu akvaryuma mos da koyacağım. Yer kalmayacak. O yüzden bu akvaryuma başka bitki eklemeyeceğim. Şu anlık için. O yüzden onların hepsini diğer akvaryuma ektim. Onları gösteririm o bitkileri de. Bunun da ışığını açık unuttum birkaç sefer. Bayağı bir şey oldu. Şöyle bayağı camlar falan bir yosunlaşmış. Şimdi elma salyangozlarını atayım da afiyetle yer onlar.
Bu şekilde bir 10 dakika sonra, 15 dakika sonra görüşürüz arkadaşlar. Bir aşılamasını yapalım. Balıklarımızın aşılaması bitsin. Sonra akvaryuma canlarımızı koyarken de videoya devam ederim. Ben durdurayım o zaman burada. 15 dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, 15 dakika geçti. Şöyle suyu bayağı aşıladık. İki katına çıktı neredeyse. Hatta 15 dakikadan fazla oldu. Şimdi bunları akvaryuma alacağız ama alırken akvaryuma kendi sularını eklemeyeceğiz. Sadece canlıları akvaryuma ekleyeceğiz. Şöyle bir kepçe yardımıyla önce hortumu çıkaralım içinden akvaryumun yavaşça. Şimdi bismillah. Şöyle önce elma salyangozlarından başlayalım. Geldik akvaryuma, yavaşça bırakacağız bunları. Şimdi de çöpçüleri ekleyelim. Çöpçüleri şöyle yakalayayım. Şöyle birine yakaladım. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bekleyeyim kendi çıksın. Yavaşça. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Aldık ilk çöpçümüzü. Şimdi ikincisini alalım yavaşça. Şimdi aldık. Bismillahirrahmanirrahim. İkincisini de şöyle salmış olduk. Bu su çöp arkadaşlar. Bu suyu çöpe dökeceksiniz. Akvaryuma dökmeyin sakın. Yeni aldığınız balıkları eklerken bu şekilde ekliyoruz akvaryuma. Sakın direkt eklemeyin. Suyunu da eklemeyin. Yani akvaryumdan aldığınız balıkları geldiniz. Suyuyla birlikte sakın eklemeyin akvaryuma. Maşallah şu an içinden başladılar gezmeye. Şu temizliğe başladı bile. İyi, akvaryumda bol bol yosun var. Bol bol yosunu yer yer temizlerler şimdi. Akşama doğru salatalık koyarım içine. Salatalık yerler. Maşallah kocaman güzel boydalar.
Yalnız bunun kabuğu böyle beyaz, acaba niye böyle? Çöpçü de arkada. Çöpçüler de çok yakışıklıymış. Onlar da şimdi hareketlenir. Şimdi alışmaya çalışıyorlar yeni suya. Yeni ortam. Biraz stresli olabilirler. Elma salyangozlarını çok seviyorum ya. Çok güzel canlılar. Valla dişi erkek ayrımını ben yapamıyorum, bilmiyorum ama eğer biliyorsunuz söylerseniz çok sevinirim. Hangisi erkek, hangisi dişi. Şöyle göstereyim hepsini. Hepsi dişi sanırım ya da hepsi erkek, tam bilmiyorum. Pek anlamıyorum. Arkadaşlar, bu akvaryum da bitiyor yavaş yavaş. Çok bir şey kalmadı. Şimdi buradan çöpçüleri alıp ileriki zamanlarda buraya sarı ateş, neon karides koymayı planlıyorum. Onu da yakın zamanda yapacağız. Biraz su kendine gelsin, otursun. Şimdi bayağı bir oturur. Zaten 3 haftayı geçti bu akvaryum kuralı. 3 haftadan fazla oldu bu akvaryum kuralı. Şu an orada bir arbede yaşanıyor. Bu videoda böyle oldu arkadaşlar. Akvaryuma aldığınız yeni canlıları bu şekilde akvaryuma ekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere diğer videolarda. Bay bay.